Selam millet, ben Furkan ve bugün sizlerle efsane bir video ile karşınızdayım. Kaç aydır sonoyuncuda video atmıyorum ve evet dedim ki bence bugün sonoyuncuda bir video çekebiliriz ve şu anda biliyorsunuz ki sonoyuncu tatilden dolayı herkese HVIP, skin üyeliği vesaire bir sürü şeyler verdi. Ve bu arada kanalıma sadece evet bir kişi aboneymiş. Onun için sizler de abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Baya, bu arada çok güzel kombin yapmamış mıyım oyunda? Bayağı iyi oldu ve taba basınca zaten herkeste hediye VIP var. Onları da görüyorsunuz. Bilmiyorum hani tatil bir haftalık, yani 9 günlük tatil için bence gayet hoş. Bir hafta boyunca herkeste hediye VIP vesaire olacak ve arkadaşlar düzenli yayınlara, videolara başlıyorum. Bu evet her seferinde bunu diyorum ama başlayamıyordum fakat şu anda başladım hani. Hatta bu videoyu izlediğiniz gün şu anda evet bu akşam sahur yayını var. Sahur yayınımıza da <laughs> sahur yayınımıza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Bunları da hemen alıp rush yapmak istiyorum. Sonuncunun PvP'si biraz bana garip geliyor. Hitleri bilmiyorum, alışık olmadığım için. Garip geliyor ve Bedwars'ta aşırı derecede yukarıdan yol yapıyorlar. Evet, yanlışlıkla zoom yaptım. Ben de onun için yukarıdan yol yapacağım. Bakın. Hayret lan, kimse bana yol yapmıyor. Aşırı şey. Garip geldi şu anda. Hop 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 hop. Yetecek mi? Yetecek. Evet. Arkadaş ne yapıyor? Oyundan mı çıktı acaba? Evet kanka, hop yatağını şöyle kırdım. Kanka oha, demir kılıç almışsın. Bir hafta sonra skin üyeliğim vesaire bitecek. Onun için sonoyuncu bir el atarsan sevinirim. Hem Craft Rise'de hem sonoyuncuda bayağı video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Konularım var. Onun için takipte kalmayı unutmayın. Bir gap'layıp atlayabiliriz. Galiba çok yanlış yaptım ama olsun. Abi bir dakika, adamın canı yok. Tamam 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 tamamdır. Bu arada arkadaşlar kısa videolar atıyorum, görüyorsunuz. Onları da beğenin ya. Bilmiyorum. Kısa video da atmak istiyorum. Uzun video da atmak istiyorum. Ama uzun videolar için bayağı üşeniyorum. Onun için bu videoya tam tamına bir 150 like gelirse uzun videolara full devam ederim. Ya bilmiyorum, kısa video atmak daha keyifli gelmeye başladı açıkçası. Bu arada sonoyuncuda daha düşük FPS alıyorum. Çünkü ayarlarını yapmadım. Evet, Craft Rise'da falan daha ayar yapmıştım. Bu arada kanala abone olmayanlar var. Bir abone olursanız sevinirim. O yakışıklı kardeşlerimi bekliyorum ya da güzel kızları bekliyorum. Bir abone olun bakayım. Bir dakika bir dakika. Buradan kanka şu mavi hem. Of çok riskli bu arada var ya. Bir dakika, şöyle düşebilirim, düşmeyebilirim. Tamam kanka sen gel, sen gel, sen gel. Okey. Hızlı bir şekilde bir yükseltelim. Lan chatte niye sövüyorsun? Gel. Lan lan lan. Evet arkadaşlar, dediğim gibi PvP'm gerçekten çok kötü sonoyuncuda. Hop şöyle şöyle.